Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsan, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız, bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.